Merhaba arkadaşlar, ee, sizlere bu videomda kripto para dünyası ile ilgili önemli bulduğum son gelişmeleri aktaracağım. Evet, hemen başlayalım arkadaşlar. Ee, Binance on beş işlem çiftini kaldırıyor. Ee, bunlar nelerdir arkadaşlar? Hemen bakalım. Ee, Delist ettiğini duyurdu Binance e, bu işlem çiftlerini. Bunlar e, H O T B T C ve M B L B T C pariteleri, B T C paritelerini delist ettiğini duyurdu. E, B N B paritelerinde B Z R X B N B, Tomo B N B, T R B B N B, Stem B N B paritelerini delist ettiğini duyurdu. Devam edelim. Delist edilen Binance K R V e, paritelerini bakalım. E, A V, A A V B K R V e, paritesi, A D A B K R V paritesi, B N B B K R V paritesi, e, B T C paritesi, e, Boost paritesi, D O T paritesi, Ethereum paritesi, Link paritesi, X R P Ripple paritesi, e, bunları delist edeceğini duyurdu Binance. E, dokuz saat önce arkadaşlar. Peki bunları neden iptal etti? Binance yaptığı açıklama ile borsa kullanıcılarının platformda bulunan diğer işlem çiftleri ile delist edilen pariteler arasındaki varlıkları alabileceklerini dile getirdi. B K R V işlem çiftlerinin tamamen delist edileceğinin daha önce de açıklandığını belirten Binance, U S D B K R V paritesi kapsamında işlemlerin Ocak ayının sonuna kadar devam edebileceğini belirtti. Evet, bu önemli arkadaşlar. Ocak ayının sonuna kadar devam edecekmiş. Binance H O T ve e, M B L coinlerin Bitcoin paritelerindeki delist kararı için ise yetersiz hacmini sebepsiz gösterdi. Evet, devam edelim arkadaşlar. Sırada Neo ile ilgili bir haberimiz var. Evet, Neo zorlu engelleri aşmaya devam ediyor. Hedef büyük. Bir hedef gösterilmiş Neo ile ilgili arkadaşlar. Kısaca buna bir bakalım. Ee, Neo U S D ve Neo B T C paritesinde alçalan bir direnç çizgisinden çıkış gerçekleşti. Günlük grafik ölçeğinde göstergeler her iki parite için de yükselişi işaret ediyor. Neo U S D paritesinde uzun vadeli bir üçüncü dalga içinde hareket edildiği görülüyor. Evet arkadaşlar, uzun vadede önemli seviyeler adlı bir başlık açılmış. E, haftalık grafiğe bakıldığında iki bin on sekiz Temmuz tarihinden e, bu yana direnç olarak görev yapan yirmi üç dolar bölgesinde fiyatlanma gerçekleştiği görülüyor. Bu bölge bir direnç olarak çalışmasına rağmen desteğe dönüşüyor olabilir. Zira on bir on yedi Ocak haftalık mumunda aşağı sarkan uzun bir fitil meydana geldi. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere e, bazı dirençler ileriki seviyelerde destek olarak karşımıza çıkabiliyor. Bundan bahsetmişler. Kısaca yirmi üç dolar bölgesinin e, aşıldığı takdirde bir destek seviyesi olacağı söylenmiş. Burada da bir grafik e, göstermiş. Alçalan dirençten çıkış e, diye bir e, grafik çizilmiş burada. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz siz de. E, burada Neo'nun bu grafikten çıktığını artık e, yükselme sinyalleri verdi ve yükselmeye başladığını söylüyor. Bu da bir sekiz saatlik sekiz saat önceki e, haber arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Neo böyle. Bir sonraki haberimize geçelim. Bitcoin için denetim ve düzenleme ta- talebi. Evet arkadaşlar, bu çok önemli. Çünkü merkez bankaları biliyorsunuz ki Bitcoin Bitcoin'i rakip olarak görüyorlar. Çünkü Bitcoin temel hedefi zaten bankaları bitirmek. Bankalara yönelik bir hareket, bir oluşum, bir para birimi. E, bankalar da Bitcoin'i rakip görüp bunlara bir denetim mekanizması yerleştirmeyi amaçlıyor. Okuyalım haberimizi. Bakalım ne derecede e, gerçekçi olmuşlar. Kara para aklamada kullanılan Bitcoin Merkez Bankalarının yeni gündemini oluşturuyor. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde Bitcoin için global denetim düzenleme istedi. Yani bu zaten bankalardan beklenen bir şey arkadaşlar. Çünkü e, az önce açıkladığım sebeplerden dolayı e, paralar artık bankalardan dönmüyor. E, dijital para birimi olan kripto para dünyasında e, dijital para birimleri üzerine dönüyor ve anlık olarak ülkeden ülkeye, ülkeye çok kolay bir şekilde gönderiliyor. Evet, gelin bir sonraki haberimize. Ripple, evet arkadaşlar, Ripple ile ilgili çok haberimiz var. E, çünkü bazıları destek veriyor, bazıları delist ediyor. Göreceksiniz zaten ilerleyen dakikalarda. Hemen başlayalım. İngiliz şirketten Ripple'a önemli destek. Bakalım kimmiş bu önemli şirketimiz. Kullanıcıların kendi platformunda kripto para depolamasına ve ticaret ticaretine izin veren Birleşik Krallık merkezli bir sıcak cüzdan şirketi olan GateHub, Ripple'ın S E C ile yasal sorunlar yaşadığı bir dönemde şaşırtıcı bir açıklamasıyla gündeme düştü. Evet, bir menkul kıymet olarak nitelendirmiş arkadaşlar. Ee, şurada görüyoruz. Ee, bu da Ripple'ı e, önem Ripple'a önem verdiğini gösteriyor. Ee, onu, Ripple için önemli bir gelişme arkadaşlar. Bir de Japonya'dan da destek varmış. Aslında benzer bir tutum Ripple savunma amaçlı açıklama yapan Ripple'ın uzun vadeli ortağı olan Japonya merkezi C S B Holding tarafından da sergilendi. Evet, bunlar da muhtemelen e, menkul kıymet olarak görmüş. Japon okuyalım arkadaşlar. Hızlı şekilde okuyacağım. Japon C S B GateHub'un Amerika Birleşik Devletleri'nin yetki alanı dışında faaliyet göstermesi nedeniyle coğrafyanın bu noktada bu kararlarda önemli bir rol oynadığı söylenebilir. A B D merkezi en büyük kripto borsası olan Coinbase, evet geçen günlerde Coinbase e, delist ettiğini duyurdu Ripple'ı. E, daha sonra Binance Ripple ticaretinin askıya alınmasını on üç Ocak'tan itibaren yürürlüğe girmesi bekleniyor e, demiş şurada arkadaşlar. Bununla birlikte birkaç borsadan çıkarılmış olmasına rağmen Ripple'ın fiyatı sadece fiyatı S E C'in Ripple'a karşı açtığı dava haberinin ardından çökmesinden bu yana biraz toparlandı. Bir diğer bir yandan oldukça düşük likiditeye sahip kripto para birimi ticaretiyle birçok yatırımcı ticaretle ilgili riskler konusunda uyarıldı. Evet, geçelim bir sonraki haberimize arkadaşlar. Yine Ripple var, gör-, görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, bir e, ödeme sağlayıcısı Ripple desteğini kaldırdığını e, açıklamış. Bakalım bu kimmiş bu desteğini kaldırdığını söyleyen kişi, şirket. Litvanya merkezi kripto para birimi ödeme sağlayıcısı CoinGate on beş Ocak'ta Ripple Labs'in kripto parası Ripple'a yönelik desteğin kaldırılması hakkında bir duyuru yaptı. Bu dört binden fazla ma- mağazanın artık bu hizmet aracılığıyla kripto para birimi kabul edemeyeceği anlamına geliyor. Evet, dört binden fazla mağazanın artık bu hizmeti e, kabul etmeyeceğini söylüyor Litvanya'da. E, evet arkadaşlar, CoinGate, evet, başka bir şey yok. Diğerine geçelim arkadaşlar. E, Ripple'ın destekçileri artıyor. Evet, burada da olumlu bir haber var arkadaşlar Ripple açısından. <clears throat> GateHub Ripple'dan vazgeçmiyor. on iki Ocak'ta yapılan bir duyuruya göre GateHub, Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler Borsa Komisyonu'ndan kesin bir karar çıkmadıkça Ripple platformundan kaldırmayacak. GateHub yaptığı açıklamalarda, az önceki haberimizde zaten bunu okuduk. Buna aynı haberi verdik arkadaşlar. Ripple ile sorun yaşamadıklarını belirtiyorlar. Ripple işlemlerini durduran borsaları şurada önemli arkadaşlar. Onlara bir değinelim. Coinbase, Binance, U S, U S ve OKCoin gibi borsalar delist ettiğini duyurmuş Ripple'dan. Evet, gelelim Ripple. Açılan davanın S E C'teki kilit ismi görevinden ayrılır. Evet, bu Ripple için önemli bir gelişme arkadaşlar ve olumlu bir gelişme. Ee, S E C'in dava açtığı e, davanın arkasındaki ismi görevden ayrılıyor ve Ripple'a sıcak, kripto para dünyasına sıcak bakan, olumlu bakan bir isim göreve geleceği konuşuluyor. E, Borsa Komisyonu tarafından açılan bir nokta üç milyon dolarlık davanın en önemli sorunlarından biri olan S E C İcra Direktör Vekili Mark Berger görevini bu ay sonunda bırakıyor. Berger kripto para I S O'larına karşı çok önemli yaptırım uygulamalarıyla da bilinen bir isimdi. Evet, Ripple davasında da başrol oynamış arkadaşlar. Görevden ayrılıyor. Telegram'a yaptırımında da payı varmış. Yani bu e, e, insanımız, bu kişimiz e, aslında <laughs> çok iyi şeyler yaptığı söylenemez. Böyle bir olgu, algı oluştu ben arkadaşlar. Diğer haberimize geçelim. Ethereum için müjde geldi. Evet, Ethereum e, E I P on beş elli dokuz neredeyse hazır. Bu Ethereum için güzel bir haber ve Ethereum için e, Ethereum ve Filecoin için güzel haberler var arkadaşlar. Bir sonraki haberde de göreceğiz. Ethereum alımları artıyor, güven artıyor Ethereum'a karşı. Okuyalım arkadaşlar. Ethereum için önemli adım. Ethereum önüne gelen geliştirilen Tim Beiko tarafından Twitter'da paylaşılan bilgilere göre E I P on beş elli dokuz neredeyse hazır. Söz konusu Ethereum geliştirme protokolü Ethereum geliştirici tarafından oldukça tartışmalı bir konu ve geliştirme olarak biliniyor. Vitalik, ilk olarak Vitalik Buterin tarafından sunulan ve yüksek, yüksek işlem ücreti problemini çözmeyi hedefleyen protokol daha sonra başka geliştiricilerin de desteğini aldı.
Evet, bakalım tüm geliştirici aynı fikirde değil, neler getirecek. Evet, burayı okuyalım. Burası önemli arkadaşlar. Bize ne gibi bir e, olumlu veya olumsuz bir şey sunacak. E I P on beş elli dokuz ile beraber e, işlem ücreti için harcanan Ethereum'ların bir kısmı kalıcı olarak yakılacak. Bu durum hem ağın ölçeklenebilirliğini hem de arz modelini olumlu bir şekilde etkileyerek devamlı bir şekilde e, Ethereum fiyatına katkı sağlayacak. Her bir blok için sabit bir işlem ücreti belirlenecek ve bu işlem ücreti geliştiriciler tarafından yakılacak. Bu da dinamik bir şekilde blok boyutunu artıracak ve azaltacak. Ethereum ağında her yoğunlukta görülen tıkanmalar da bu yeni özellik sayesinde tarih olacak. Evet arkadaşlar, yani bu ne demek oluyor? Dolar üzerinden düşünelim. E, sürekli dolar yakıldığını ve e, üreticilerin de zor çıkardığını zaten biliyoruz, madencinin ne kadar zor olduğunu. Bu da sürekli olarak Ethereum'un yükseleceğine bir işaret arkadaşlar. Ona yönelik yapılmış bir hareket. E, ancak bütün herkes aynı fikirde değilmiş, tüm geliştiriciler. Ethereum için E I P on beş elli dokuzun başarılı uygulama alması ise piyasada ciddi bir FOMO etkisi yaratabilir. Test etmesine rağmen bin dört yüz dolar bir türlü kıramayan Ethereum fiyatı belki de böyle bir unsur ile rekorunu tazeleyebilir. Evet, bin dört yüzü biliyorsunuz ki all time all high time'dı bin dört yüz dolar seviyeleri. Henüz bunu aşamamış e, sev-, e, durumda. bin yüz dolar civarlarında. Devam edelim arkadaşlar. Evet, e, yine Winkloss, evet bahsettiğim haber bu arkadaşlar. Ethereum ve Filecoin bu gelişme ile desteklenecek. Az önceki habere benzer aslında. Winkloss, e, yeni platformlar Ethereum ve Filecoin üzerine inşa edecek. Yani altcoin'leri e, Ethereum üzerine inşa edecek. Şuradan zaten çoğu anlaşılıyor. Şu, şurası kilit nokta. Cameron Winkloss gelecekte Ethereum temelinde yeni nesil platformların geliştirileceğini ve verilerinde Filecoin ağında saklanacağına inanıyor. Winkloss, Winkloss, Winkloss hizmetler için Ethereum ve F I L, F I L olarak ödeme yapılacağından bunun coinlerin değerini ve ardından geri gelen talep artışını yükselteceğini söyledi. Evet arkadaşlar, hızlı okuduğum için e, şeylere e, dikkat edem-, edemiyorum. Hızlı okuduğum için yanlış okuyabiliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın lütfen. Çünkü sizin de fazla zamanınızı almak istemiyorum. O yüzden hızlı okuyorum ve hızlı konuşuyorum. Şu an bir hızlandırma yok arkadaşlar. Devam ediyorum bir sonraki habere. Evet, Joe Biden sayesinde Bitcoin fiyatı bu seviyeleri görebilir. yüz bin dolarlardan bahsediyorlar arkadaşlar. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sonuna doğru. Yani bu da zaten beklenen bir şey. Bence e, yorumumu katmayayım. Ben devam edelim arkadaşlar. E, Mike e, Novogratz'a göre Gary Gensler'ın yeni S E C başkanı olması bir hayli olumlu. Evet, az önceki S E C başkanı o e, Ripple'ın haberinde de buna değindik. E, Gensler ve No-, Novogratz beraber çalışmışlar daha önce arkadaşlar. Bu da onların yakınlık derecesini belirtiyor. Bu arkadaşımız da e, kripto para dünyasına sıcak, olumlu bakan bir insan.
<clears throat> Biden, Biden da olumlu baktığı düş-, e, söyleniyor arkadaşlar. Bitcoin yani kripto para dünyasına, blockchain'e. Ee, bu da yükselteceğini düşünülüyor kripto dünyasının fiyatlarını. Fiyatlanmada güzel bir etkisi olacağını düşünülüyor. Erken dönem Bitcoin madenciliğinde iki bin yirmi iki için yüz bin dolar fiyat, bin dolar fiyat hedefi. Evet, az önce söyledim arkadaşlar. Ee, madencilik fiyatı, e, ödülü aslında düşüyor. İlk başlarda elli bin elli Bitcoin ola-, olarak bir fiyatlandırılan, e, madencilik ödülü gittikçe altı nokta yirmi beşe kadar düştü arkadaşlar. E, burada da zaten Bitcoin fiyatı yükselmesinin büyük bir sebebinde de bu madencilik var. Madenciler bu Ether, Bitcoin'lerini, e, yüksek fiyattan satmak istedikleri için piyasayı yükseltiyorlar, satıyorlar. Sonra zaten piyasa düşüyor. E, önemli rol oynuyorlar. Zaten bu piyasanın en önemli etken maddeleri madenciler. Evet, son haberimize geldik arkadaşlar. Evet, kurumsal yatırımcılarla ilgili bir haberimiz var burada. E, kurumsal yatırımcılar, e, arkadaşlar gittikçe, e, yatırım yapmaya başlıyorlar ve bankalar, işte merkez bankaları biliyorsun olumsuz görüş, e, olumsuz görüş hakim ba-, merkez bankalarında, ancak, e, bazı bankalar adımlar atıyor, e, yatırımlar yapıyor Bitcoin'e ve bunun ağırlıklı Bitcoin olduğu söyleniyor, biliniyor ve henüz başlangıç olduğunda, oldu, olduğunda olduğunu sö-, olduğunu söylüyor bu arkadaşımız. Ee, bu henüz başlangıç diyor. Daha sonra, yani ilerleyen günlerde daha çok alımlar olacak. Bu da Bitcoin'i, e, olumlu bir şekilde yani fiyatını yükseltecek diyorlar diyor arkadaş, arkadaşımız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hızlı konuştuğum için e, sürçülisan ettiysem affola. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar arkadaşlar.